Ya ortak bir kahkaha gerçek enerjiye dönüşseydi? Düşünsene, arkadaşlarınla gülüştüğünde sadece ruhun değil, çevren de aydınlanıyor, sokaklar canlanıyor. Her toplu kahkaha patlaması, şehirlerin elektrik ihtiyacını karşılayacak gücü üretiyor. Enerji santralleri yerine parklar, kafeler ve meydanlar yeni enerji merkezleri haline geliyor. Gülmek yalnızca mutluluk değil, aynı zamanda ısınmak, yemek pişirmek, hatta ulaşım için gereken enerjiyi sağlıyor. İnsanlar daha fazla bir araya gelip birlikte daha çok gülmenin yollarını arıyor. Toplantılar, konserler, tiyatro oyunları hepsi birer enerji kaynağına dönüşüyor. Bu yeni güç kaynağı bireylerin yaşam kalitesini artırırken çevre kirliliğini de azaltıyor. İnsanlar arasındaki bağlar güçlenirken bireysel çekişmeler azalıyor. Çünkü bir arada gülmek herkese fayda sağlıyor. Yalnızlık azalıyor, iletişim artıyor, empati gelişiyor. Bu dünyada mizah ve neşe yalnızca bir his değil, günlük yaşamın vazgeçilmez bir parçası haline geliyor. Peki, sen bu sistemde nasıl bir rol üstlenirdin? Gülmek gerçekten de dünyayı değiştirebilir miydi?